yirmi üç yılındaki ciro rakamları en sonunda belli oldu. Yıllık satış cirosu veya yıllık vergi tutarı her yıl bakanlıkça tespit edilecek miktarlara ulaşmış anonim şirketi yönetim kurulu başkan ve üyeleri ile limited şirketi ve sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlerin idare ve temsilden sorumlu ortaklarında ciro rakamları şu şekilde belirlendi. Bulunduğumuz yıl iki bin yirmi iki yılı içerisinde satış ciro miktarı kırk beş milyon Türk lirası. Kurumlar vergisi yedi yüz bin Türk lirası, gelir vergisinde ise üç yüz bin, üç yüz kırk bin Türk lirasına ulaşan gerçek veya tüzel kişiler yönetmenin dokuz H bendine göre silah taşıma ruhsatı için iki bin yirmi üç yılında başvuru yapabilecekler. Hayırlı olsun.